Bir de gelip diyor ki akşam Seval için hoş geldin eğlencesi düzenleyeceğiz. Sen de gel. Sarmaştılarsa onu kutluyorlardı herhalde.
Ya Esin, sence gerçekten Şevkat bu kadar saf mı? Yani boş mu bulunmuştur?
Evet ya. Yani bir gün önce Şevkat ona kızıyor. Tabii doğru söylüyorsa. Bir gün sonra Seval onu çarşının ortasında öpüyor. Resmen ben bildiğimi okurum diyor.
Aynen öyle. Meydan okuyor aklı sıra bana.
Sen de çıktın geldin ha?
Hı.
Esin buna ne derler biliyor musun?
Ne derler?
Meydanı boş bırakmak, meydanı ona bırakmak derler. Esin, ben senin yerinde olsam Şevkat'e gidin siz eğlenin demem. Özellikle katılırım o partiye.
Ne yapacağım ya ben gidip?
Ama dünkü eğlence onu davet etmemişler. Yani o da sırf böyle kendi için hoş geldin partisi istiyor. Ve sen katılmayacaksın. Böylece durum bir bir olacak. Golü atmış olacak. Bence git, katıl, ben buradayım de.
Ay tamam hadi kapatalım artık şu konuyu ya. Biz üçümüz bu akşam kız kıza eğlenmeye gidelim mi? Biraz kafa dağıtırız.
Ay süper fikir. Hani o gittiğimiz yer var ya, oraya gideriz biraz dans ederiz.
Aa, Bora mesaj atmış. Hayırdır inşallah. Çarşıya geldim yoktun. Yine geleceğim. Görüşürüz bebeğim. Yalnız bebeğim, bebeğim değil yani. Bu ne ya? Bir de saçma sapan bir ikon koymuş. Kepçe mi bu?
Allah Allah, niye geldi ki? Yoksa hala umudum var.
Hiç sanmam. Bora gerçek niyetini asla belli etmez. Bence o da Seval gibi böyle mide bulandırmak için gelmiştir sadece. Ortalarda gezinmek için.
Ya da merak ediyordur Şevkat'le ne alemdesiniz diye.
Esin, oraya sinir olmasam şu partiyi onunla gittirim.
Ay iyice delirdin sen artık Gizem.
Neden canım? Ben gıcıklığına yapardım. Esin, ne iyi etmişiz de gelmişiz buraya.
Bence de biraz müzik, biraz hareket, bir de hiçbir şey düşünmeyince motive oluyor insan. <laughs> Canım, iyi misin sen? Yoruldun mu, uykun mu geldi?
Yok ya, öyle darlandım biraz. Şevkat'i özledim ben. Keşke o da burada yanımda olsaydı.
Esin, o gün ne güzel tango yapmıştınız. Ya keşke böyle arada sırada tango yapmaya gitseniz.
Ya değil mi? Çok doğru söylüyorsun aslında. Yani sürekli bir şey oluyor, o oldu, bu oldu derken biz hiç baş başa vakit geçiremedik Şevkat'le.
Var ya, ben senin yerinde olsam şimdi mahalleye giderim, takarım Şevkat'i koluma. Bu kadar eğlence size yeter. Biraz da biz ikimiz eğlenelim derim. Şevkat'i kapar götürürdüm.
Yok artık Gizem. Hiç benlik hareketler değil onlar.
Ay
Bak kimler burada.
Ay kız kıza gelmişler, yazık ya.
Hadi gel yanlarına gidelim. Eğlenmeye geldik ya. Eğlenelim biraz. Selam kızlar. Bu ne tesadüf. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Oturuyoruz.
Siz tanışmış mıydınız?
Evet, tanışmıştık.
Ben Ayça, Bora'nın sevgilisi. Ekstra sevgilisiydim ama artık sen ex oldun.
E buyurun siz devam edin o zaman.
Mesaj attım sana. Görüşürüz demiştim ama bu kadar hızlı beklemiyordum. Güzel tesadüf oldu.
Bora neden mesaj atıyorsun bana? Niye geliyorsun galeriye? Ekstra sevgilini benimle tanıştırmak için mi?
Galeriye mi? Ben galeriye gitmedim ki. Mahalleye gittim. Bizim mahalle. E artık orası bizim de mahallemiz sayılır. Bizim orada binamız var.
Öyle mi? Hangi binaymış sizinkisi?
Gidince sorarsın. Kepçeyle yıkıma gittik. Ama arkadaşların çok üzüldü. Keşke sen de orada olsaydın. Muhtemelen ağlardın kesin.
Bora saçma sapan konuşma, ne tatsız bir şaka bu böyle.
İnanmıyorsan gidip sorabilirsin.
İnanmıyorum, evet. Ya böyle bir şey olsa zaten benim haberim olurdu. Bana niye söylemesinler ki?
Çünkü sen fasulyesin kızım. Fasulyeden birisin. Şevkat için de aynen öylesin. Sen beni bırakıp Şevkat'e gittin ya. Ama maalesef bütün erkekler aynıdır. Çok salaklık ettim be.
Tam tersine Bora. Tam tersine. Kızlar ben mahalleme gidiyorum.
Biz de gidiyoruz.
Hayatımı geçebilirsin. Masa boşaldı. Gel geçelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.